Çok güzel. Ay, ay, ay.
Arkadaşlar bugün Asel Duru kuzenine gelmiş. Birlikte hoplayıp zıplıyorlar. Enerjilerini döküyorlar. <laughs> Asel, İsa kuzenini seviyor musun? Aman tanrım, İsa bağırıyor. <laughs> Aferin size. Aferin, hadi oynayın. Çok sevindikleri için bağırıyorlar şu anda. Şu anda mutluluktan bağırıyorlar. Asel. <laughs> Asel, arkadaşlarına ne söylemek istersin? Merhaba söyle arkadaşlarına.
Merhaba.
Nasılsınız söyle bir de.
Nasılsınız?
Hadi şimdi hoplamaya devam.
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Çok seviniyorum.
Evet arkadaşlar, bu kadar bağırmak yeter. Asel, kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın söyle.
Unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.